Merhaba değerli dostlar. Afat-ı gamdan acep dünyada kim azadedir? Herkesin bir derdi var, madem ki Ademzadedir. Bir humayı zevki takip eder bin sayyadı gam. Böyle bir mefhuma bilmem halk neden uftadedir? Böyle bir beyit okudum, böyle bir dörtlük okudum. Bazı beyitlerin dörtlüklerin altında isim yazmıyor. İsim yazmayınca bunlara la edri derler, ismi yazarı bilinmeyen. Çok güzel bir dörtlük bu. Afat-ı gam. Afat afetin çoğulu. Gam afetlerinden. Afat-ı gamdan acep dünyada kim azadedir? Bu dünyada muaf olan bir kimse var mı? Şair hemen cevabı kendi veriyor. Herkesin bir derdi var madem ki Adem zadedir. Madem ki Adem oğludur. Onun, herkesin bir derdi var, onun da bir derdi var. Bir humayı zevki takip eder bin sayyadı gam. Huma kuş demek. Bir zevk kuşunu takip eder bin sayyadı gam. Sayyat da avcı demek. Bin tane gam avcısı bir tane zevk kuşunu takip eder diyor. Onun peşinde böyle bir mefhuma bilmem halk neden uftadedir. Uftaden düşmek demek, uftade düşkün. Halk niye bu mefhuma böyle düşkündür? Yani <laughs> mehter, mehterdeki şey, görevliler yürüdüğü zaman işte iki adım ileri bir adım geri diyorlar ya, o da yanlış. İki adım ileri sağa solu selamlama, o geri değil o. Yani sanki devamlı böyle iyi bir haberin arkasından olumsuz bir haber gelecekmiş gibi insanın hazırlıklı olması lazım derler. Mesela bunu en çok kim yaşadı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaşadı. Bedir Harbi'nden zaferle döndü. Baktı ki bir cenaze gidiyor. Kimin bu cenaze diye sordu. Kızınız ya Resulallah dediler. Zeynep radıyallahu anh'a. Böyle bu dünya. Dolayısıyla değerli dostlar, gama, kedere, bunu avantaja çevirmenin yolları var. Nasrettin Hoca'nın çok hoş bir fıkrası var konuyla ilgili. Bir gün hastaymış. Cemaat onun için dua ediyormuş. O da ya Rabbi ben halimden memnunum diyormuş. Yani iyileşmek istemiyor. Birisi duymuş, hocam niye böyle dediniz? Demiş ya ben şu yaşa geldim. Gördüm ki Allahu Teala bir derdi alınca yenisini veriyor. Ben buna alıştım, idare ediyorum diyor. Dolayısıyla değerli dostlar, dertsiz tasasız kimse yok. En çok derdi tasayı Allahu Teala'nın en çok sevdiği kullar çekerler. En büyük belayı, sıkıntıyı peygamberler çekmiştir. Daha sonra Onların varisleri alimler çekmiştir. Daha sonra derecesine göre kullar çekmiştir. Derdu bela kemendu huda est. Allah-u Teala'nın üç tane kemendi var. İllet, zillet ve kıllet demişler. İllet hastalık, kıllet fakirlik, zillet de itibarsızlık ve aşağılanma. Bir müminde bunların üçünden bir tanesi yoksa kendini bir yoklasın. Bunlar Allah-u Teala'nın böyle atıp da çektiği kementler demişlerdir. O yüzden değerli dostlar, dünyada dertsiz kimse yok. Kimse de başkasının derdini bilmez. Bir dert bela geldiğinde bir mümin ne yapmalı? Onu avantaja çevirmeli. Dert bela geldiğinde derdi gönderen kim? Hastalığı gönderen kim? Şifayı veren kim? Allah-u Teala'ya sığınmaktan başka çaremiz yok ki. Allah'a sığınmak. Dert bela geldiğinde Allah'a sığınıp ondan yardım ve sabır dileyenlere Allah-u Teala bunun hem ecrini verir hem sıkıntısına son verir. Ne diyordu beytte? Her derdin olur çaresi, her inleyen ölmez. Her mihnete bir ahir olur, her gama payan. Payan son demek. Dolayısıyla değerli dostlar, dert geldiği zaman Allah-u Teala sığınıp onun sabrını yapıp ecrini alalım, ahirette de karşılığını alalım. Ama bir dert bela geldiği zaman niye ben diyorsa birisi, o baştan kaybetti. Dert bela hem kolay kolay gitmez hem de ahirette bunun karşılığını görmez. Demişler ki derdu bela misafir gibidir. Misafire iyi bak, yoksa yatıya kalır. O yüzden değerli dostlar, derdu bela eğer insanı Allah'a yaklaştırıyorsa nimettir, Allah'tan uzaklaştırıyorsa cezadır. Dertsiz tasasız günler diliyorum diyeceğim ama dünyada da öyle bir zaman yok. Hepimize Allah-u Teala razı olduğu şekilde yaşamayı nasip etsin. Derdu beladan da hepimize hepimizi hissedar etmek nasip etsin. Görüşmek üzere.